Akşam TV'den herkese merhaba. Teknoloji dünyasının en yeni gelişmelerini derlediğimiz haber turuyla karşınızdayız. Gelin gündemin öne çıkan başlıklarına hızla bir göz atalım. Son dönemlerde veri gizliliği skandallarıyla gündeme oturan WhatsApp, uzun süredir beklenen bir özelliği kullanıcı beğenisine sunacağını duyurdu. Platform, iOS ve Android işletim sistemleri arasında sohbet geçmişini taşıma özelliğini bünyesine ekleyeceğini açıkladı. Konuya ilişkin açıklama platformun resmi internet sitesi üzerinden yapıldı. Dünya genelinde yaklaşık 1.6 milyar kullanıcısı bulunan platformda sohbet geçmişi daha önce iki işletim sistemi arasında transfer edilemiyordu. Bu nedenle telefon değiştiren kullanıcılar başka bir işletim sistemine geçiş yapmaları durumunda sohbet geçmişlerini kaybediyordu. Aktarılan detaylara göre özelliğin platforma entegre edilmesiyle birlikte telefon değiştiren kullanıcılar iki işletim sistemi arasında herhangi bir kayıp olmadan sohbetlerini taşıyabilecek. Söz konusu özellik sesli mesajlar, fotoğraflar ve videoları da kapsayacak. Dolayısıyla transfer işlemi sırasında herhangi bir kayıp yaşanmayacak. WhatsApp'ın gizlilik politikasını değiştireceğini açıklaması sonrası akın akın göç ettiğimiz Telegram'da yeni bir eşiği geride bıraktı. Sensor Tower verilerine göre Telegram'ın dünya genelindeki indirilme sayısı 1 milyara ulaştı. Platformun en çok tercih edildiği ülke Hindistan oldu. Listede Hindistan'ı Rusya ve Endonezya takip etti. Popüler mesajlaşma uygulaması ayrıca yılın ilk yarısında 214.7 milyon kez indirildi. Söz konusu sayı geçen yılın aynı dönemine göre %61'lik bir artışa karşılık geliyor. Üst üste gelen yatırım tavsiyelerinden illallah ettiğimiz Bitcoin ile ilgili de bu hafta ilginç bir veri yayınlandı. Bitcoin Treasuries'in verilerine göre şirketler ve kurumların elinde bulundurduğu Bitcoin miktarı dünya genelinde 1.6 milyonu geçti. Söz konusu sayının toplam Bitcoin arzının yaklaşık %8'ine tekabül ettiğini de hatırlatalım. Analistler şirketler tarafından yapılan Bitcoin alımlarının büyük bir çoğunluğunun son 1,5 yılda gerçekleştiğine dikkat çekti. Özellikle Elon Musk'ın yaydığı dalgayla tavsiye üzerine tavsiye yağdıranlar üzülmesin. Çabaları boşa gitmedi. Bu arada yazılım şirketi MicroStrategy kurumsal şirketler arasında en fazla Bitcoin'i elinde bulunduran şirket oldu. Yazılım devi güncel olarak tam 108.991 Bitcoin'e sahip. Bu yılın Şubat ayında 1,5 milyar dolarlık Bitcoin yatırımı yapan Tesla ise listenin ikinci sırasına yerleşti. Elektrikli otomobil devinin toplamda 43.200 Bitcoin'i elinde bulundurduğu kaydedildi. Listede Tesla'yı sırasıyla Square, Marathon Digital Holdings ve Coinbase takip etti. Square'ın 3. sırada olması tabii ki sürpriz olmadı. Şirket CEO'su Jack Dorsey'nin gerçek bir Bitcoin fanı olduğunu hepimiz biliyoruz artık. Dünyaca ünlü CEO, Temmuz ayında popüler kripto para biriminin dünya barışı getirebileceğini umduğunu ifade etmişti. Dorsey liderliğindeki Square da fiziksel bir Bitcoin cüzdanı geliştiriyordu. Dorsey'nin CEO'su olduğu Twitter'da bu rüzgarı arkasına almaktan geri durmadı belli ki. Şirketin kullanıcıların beğendikleri paylaşımlar için birbirine bahşiş gönderebildikleri bahşiş kutusu özelliğine Bitcoin entegrasyonu getirmeye hazırlandığı ortaya çıktı. Bahşiş kutusu özelliğinde kullanıcılar güncel olarak birbirine yalnızca geleneksel paraları gönderebiliyor. Özellik Cash App, PayPal ve Venmo üzerinden içerik üreticilere bahşiş göndermeye olanak tanıyor. Bitcoin entegrasyonunun sağlanmasının ardından popüler kripto para birimi de ödeme yöntemleri arasına eklenecek. Bu hafta teknoloji dünyasında kangren haline gelen bir konuya ilişkin de yeni bir gelişme yaşandı. Güney Kore, uygulama mağazalarının aldığı komisyonlara yönelik emsal niteliğinde bir yasa çıkardı. Ülke parlamentosu, Google ve Apple gibi büyük uygulama mağazası operatörlerinin yazılım geliştiricileri kendi ödeme sistemlerini kullanmaya zorlamasını engelleyen yasa tasarısını onayladı. Yazılımcıların başka ödeme sistemlerini kullanabilecek olmaları fiilen Google veya Apple'a komisyon ödemek zorunda kalmayacakları anlamına geliyor. Yasa ayrıca Apple ve Google tarafından uygulama mağazalarından yapılan alışverişlerden alınan %30 komisyonu engelleyen dünya üzerindeki ilk düzenleme olma niteliği taşıyor. Bilindiği üzere Apple ve Google kendi uygulama mağazalarından yapılan uygulama içi satın alımlar ve alışverişlerden tam %30 komisyon alıyordu. Teknoloji devleri bu uygulamalarıyla tekelleşmeye neden oldukları gerekçesiyle bir süredir eleştiri oklarının hedefindeydi. Bu nedenle her iki şirket de yıllık geliri 1 milyon doların altında olan şirketler için komisyon oranını %15'e düşürdüğünü açıklamıştı. Popüler video oyunu Fortnite'ın geliştirici şirketi Epic Games ile geçen yıl yaşanan bir gerilim ise Fortnite'ın App Store ve Google Play Store'dan kaldırılmasıyla sonuçlanmıştı. Bu nedenle Epic Games her iki şirketi de tekelleşmeye yol açan uygulamalarda bulundukları gerekçesiyle mahkemeye vermişti. Güney Kore parlamentosundan geçen yasa sonrası Apple da konuyla ilgili ilk tavizini verdi. Şirket uygulama mağazası kurallarını gevşeterek Spotify ve Netflix gibi uygulamaların Apple'a komisyon ödemeden müşteri edinmelerine izin vereceğini açıkladı. Teknoloji devi ayrıca dünya genelinde tartışma yaratan kullanıcıların iCloud verilerini taramaya yönelik planlarını da askıya aldığını açıkladı. Şirket kısa bir süre önce iPhone'larda kullanıcıların iCloud içeriklerini çocuk istismarı içeren görüntü ve videolara karşı yapay zeka ile tarayacağını açıklamıştı. Yapay zeka teknolojileri sayesinde özel yazışmalar görüntülenmeden hassas içerik taraması yapılacağı ifade edilmişti. Söz konusu sistem çocuk istismarı ile ilgili şüpheli görselleri gerçek kişilerin incelemesine sunacak ve gerektiğinde güvenlik güçlerinin uyarılmasını sağlayacaktı. Fakat açıklanan prosedür şirketin kişisel gizlilik politikalarıyla çeliştiği gerekçesiyle tartışmalara neden olmuştu. Bunun üzerine Apple, iCloud verilerini taramaya yönelik planlarını askıya alma kararı aldı. Açıklamada sistemin tamamen masadan kaldırılmadığı ve özelliğin eleştiriler doğrultusunda geliştirilebilmesi için lansmanın ertelendiği vurgulandı. Bu hafta gökyüzünden de ilginç bir haber var. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun Rusya bölmesinin geliştiricilerinden biri olan Energia'nın baş mühendisi Vladimir Solovyov, uzay istasyonunun eskiyen ekipmanları ve donanımı nedeniyle onarılamaz arızalara maruz kalabileceğini açıkladı. Ünlü Rus mühendis, istasyonda küçük çatlakların keşfedildiğini ve bu çatlakların zamanla daha da kötüleşebileceğini dile getirdi. Söz konusu yüzeysel çatlaklar Rusya'nın istasyonun en eski modüllerinden biri olan Zarya isimli kargo modülünde keşfedildi. 1988 yılında yörüngeye fırlatılan modül, bir süredir depo olarak kullanılıyordu. Solovyov ayrıca istasyonun Rus segmentindeki uçuş sistemlerinin en az %80'inin miadını doldurduğuna işaret etti. Enerji mühendisi geçen yılda istasyondaki ekipmanların çoğunun eskimeye başladığını ve yakında değiştirilmesi gerektiğini kamuoyuna duyurmuştu. Diğer yandan Uluslararası Uzay İstasyonu 1998 yılında Rusya, ABD, Kanada, Japonya ve birkaç Avrupa ülkesi tarafından geliştirilen ortak bir projenin parçası olarak inşa edildi. İstasyon başlangıçta 15 yıllık bir kullanım ömrü baz alınarak tasarlanmıştı. Haftanın öne çıkan inovasyonlarına da hızlıca bir göz atalım. Hong Kong merkezli robotik şirketi Hanson Robotics kısa bir süre önce Grace isimli yeni bir hemşire robot tanıttı. Hanson Robotics, dünyanın en ünlü insansız robotlarından biri olan Sophia'nın da geliştirici şirketi pozisyonundaydı. Sophia, 2016 yılında yapılan tanıtımından kısa bir süre sonra Suudi Arabistan'da vatandaşlık almıştı. Şirketin son ürünü Grace ise pandemi sürecinde sağlık çalışanları ve doktorlara yardım etmek üzere tasarlandı. Hemşire robot Grace, sensörler ve göğsüne sabitlenen bir termal kamera ile donatılıyor. Termal kamera, robotun hastaların ateşini ve nabzını algılamasını mümkün kılıyor. Şirket, Grace'i karantinaya alınan yaşlı hastalarla sohbet etmesi için geliştirdiklerini işaret ediyor. İngilizce, Mandarin ve Kantonca'nın da içlerinde bulunduğu birçok dili konuşmaya programlanan robot, konuşma terapisi ve çizim de yapabiliyor. Mavi bir hemşire üniforması giyen küt saçlı Grace daha çok bir Asyalı gibi gözüküyor. Diğer hemşire robotların aksine gerçek bir insan görünümünde olan robot, yüzünde kullanılan özel bir kauçuk malzeme sayesinde çeşitli yüz ifadelerini de yapabiliyor. Hanson Robotics yakın zamanda Grace'in seri üretimine başlayacak. Robotu Hong Kong, Çin Halk Cumhuriyeti, Japonya ve Kore gibi pazarlarda piyasaya sürmeyi hedefleyen şirkete göre robot maliyeti lüks bir arabaya eşdeğer olacak. Marifet her zaman dev robotlar üretmekte değil tabii ki. Washington Devlet Üniversitesi'nden bir bilim insanı da bu hafta dünyanın en hafif robotunu geliştirdiğini duyurdu. Robeetle adı verilen robot yalnızca 88 mg ağırlığında ve kendi ağırlığının 2.6 katını taşıyabiliyor. Böcek anatomisinden ilham alınarak geliştirilen robot Guinness Rekorlar kitabında da kendine yer buldu. Geliştirilen otonom robotun ağırlığı yaklaşık 3 pirinç tanesinin ağırlığına eşit. Yakıt olarak metanol kullanan Robeetle, bünyesinde kablosuz bir radyo frekansı ile tanımlama çipi bulunduruyor. Yokuşlara tırmanabilen ve sürünebilen robot farklı yüzeylerde gezinebiliyor. Araştırmacılar bu tip küçük robotların arama kurtarma çalışmalarında veya ameliyatlarda destek amaçlı kullanılabileceğini işaret ediyor. Söz konusu cihazların ayrıca yapay polenleşme için arı sürülerinde de kullanılabileceği tahmin ediliyor. Haftanın gündemimize giren son inovasyonu ise bir kargo gemisi oldu. Dünyanın ilk tamamen elektrikli otonom kargo gemisi Yara Birkeland bir süre önce görücüye çıktı. Gemi Norveçli bir kimyasal şirketi olan Yara tarafından geliştirildi. Paylaşılan bilgilere göre Yara Birkeland, Norveç'te bu yıl sonuna kadar ilk kez denize açılmaya hazırlanıyor. Hidroelektrik enerjiyle çalışan gemi karbon salınımını önemli ölçüde azaltıyor. Norveçli firma elektrikli otonom nakliye yöntemlerinin hem maliyetleri hem de karbon salınımını azaltabileceğini göstermeyi hedefliyor.
Dünya genelindeki tüm karbon salınımının yaklaşık %2,5'i küresel deniz taşımacılığı endüstrisinden kaynaklanıyor. Yara Birkeland karbon salınımını azaltması yönünden de bu problemi hedef alıyor. Diğer yandan gemi ilk yola çıktığında tüm yükleme ve boşaltma işlemleri yine insanlar tarafından yapılacak. Fakat zaman içerisinde yükleme, boşaltma veya demir atma gibi tüm operasyonlar otonom yapay zeka teknolojileri kullanılarak yürütülmeye başlanacak. Yara Birkeland'in ilk seferi %100 mürettebatsız olacak. Gemi ilk yolculuğunda Norveç'in Herøya ve Brevik kasabaları arasında seyahat edecek. Haftanın öne çıkan teknolojik gelişmeleri ve inovasyonları bunlardı. Bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.